Herkese merhaba arkadaşlar. Dün size yaralanan kişinin Musa olacağını söylemiştim. Afife cadısı Hira'yı korkutmak isterken neredeyse Musa ve Neva'nın ölümüne neden oluyordu. Hira, Musa'yı kaybetmekten çok korktu ve Hira gözyaşı döktü. Musa'nın çok acil kana ihtiyacı var. Şevket biraz da Musa'nın hayatını kurtarmaya yardım etmek isteyecek çünkü vicdan azabı duyacak. Şevket Musa'ya kan verecek. Neva, Orhun ve Hira ile konuşacak. Neva öldürülmek istenen kişinin kendisi olduğunu söyleyecek. Keşke Musa yerine Neva vurulsaydı ve Neva geberip gitseydi. Hira en azından bir yılandan kurtulmuş olurdu. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun araştırma yapmaya başladı bile. Orhun sokaktaki tüm kamera kayıtlarına baktıracak ve tetikçiyi ne pahasına olursa olsun bulacağını söyleyecek. Afife Orhun'dan önce davranıp tetikçiden kurtulmak isteyecek. Çünkü Afife Orhun'un eğer kafasına koyarsa bu adamı bulacağını biliyor. Musa iyileşince Orhun ile konuşacak. Musa Orhun'a Hira'yı okula götüreceğini ama Neva'nın acil bir işi çıktığını söyleyecek. Musa bunun için Neva'nın gelip arabaya bindiğini anlatacak. Orhun katilin asıl hedefinin Hira olduğunu bu şekilde anlayacak. Bence Hira Afife'den şüphe etmeye başlayacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.